Merhabalar. Bakın neredeyiz? Bakın bunlar limon dalında. Bunlar portakal. Bunlar çok özel portakallar, limonlar. Ve bahçenin sahibi Akif Baba. Derviş gibi oturmuş buraya. Sohbet muhabbet ediyoruz. Baba bu ne ağacıydı?
Hangisi? Armut?
Ne, ne aşılamıştın sen buna?
Akça armut.
Akça ağacı aşıladın.
Akça armut.
Akça armut. Ahlata akça. Ve tutmuş koskoca ağaç olmuş. Şöyle göstereyim aşı yerini. Evet, gördüğünüz gibi buradan aşılamış Akif Baba. Böyle kocaman. Ve şimdi budamasını yapıyor.
Nasıl oldu? Öncekinden şimdi bayağı düzeldi değil mi ağaç?
Ama bunlar güzel güzel. Gel, gel oğlum, gel, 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 gel. Gel oğlum, gel, gel. Kuyruk sallıyorlar, onlar sinirden değil. O seviyorlar. Gördüğünüz gibi Akif Baba kendi limonunu iştahla yiyor. Ben de aynı şekilde. Bu limonu kabuğuyla yiyoruz ve muhteşem bir lezzeti var. Ne acılık ne bir şey. İlaç. Koronaya ilaç arıyorlar. İşte burada. Ne gerek var? Ne gerek var? Helalim var Akif Baba.